Herkese merhaba arkadaşlar. R P G Maker'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Event Commands Game Progression bölümünü anlatacağım. Game Progression bölümü birazcık karmaşık olarak görünebilir. Ama mantığını anladıktan sonra tamamen kullanması basit gelecek ve daha hızlı diyaloglar, değişimler yapabileceksiniz. Game Progression neresi derseniz bu Event Commands içerisindeki şu bölge. Control Switches, Control Variables, Control Self Switch, Control Timer. Control Self Switch'i zaten genel olarak kullanıyorduk. Onun dışında Control Switches, Control Variables ve Control Timer'ın kullanımını detaylı olarak göreceğiz. Şuraya yeni bir tane event oluşturalım. Mantığını şöyle bahsedeyim. Bu Control Switches ile Variables, e, değerler alarak bir değeri, iki değeri, üç değeri alarak veya bir, belli bir değer arasında değer alarak o değere atanabiliyor, eklenebiliyor, çıkartılabiliyor. Control Switches direkt on off. Bunu görev mantığında anlatmıştık. Görev mantığı nerede derseniz bu sahil kasabasında Han'da şu ablayla konuşurken Common Event Han karşılama. Onu da veri tabanı içerisinden yapmıştık. Control Switches kilerden malzeme taşı on. Onu da burada kullanmıştık. Daha detaylı kullanımını şimdi anlatacağız. Control Switches'ı nerede kullanacağız diye sorarsanız şöyle bir örnekle ilerleyelim video üzerinde. Buraya bir tane aktör ekliyorum ben. Şu arkadaşı ekleyelim. Karakter olarak biz buraya gelerek ışınlanmak istiyoruz. Buraya gelerek bu konu anlatımları sayfasına ışınlanacağız. Ama önümüzde bu arkadaş olduğu için şu an ışınlanamıyoruz. Herhangi bir konuşma diyaloğu veya yolumuzdan çekil tarzı bir diyalog da olmadığı için herhangi bir işlem yapmayacaktır. Buraya hemen bir merhaba, benim adım ne diyelim? Yol gösteren. Resmini de ekleyelim. Buradan geçebilmek için izne ihtiyacın var. Bu arkadaşla şimdi diyalog sekmesine girdiğimiz zaman merhaba benim adım yol gösteren, buradan geçebilmek için izne ihtiyacım var diyecek bize. Hemen örneğini görelim.
Merhaba, benim adım Yol Gösteren. Buradan geçebilmek için izne ihtiyacım var. Biz hiçbir şekilde arkasına geçerek ışınlanamıyoruz. Şimdi kullanacağımız Control Switches ve Control Variables ile beraber bu arkadaştan izin kopararak geçiş sağlayacağız. Şuraya da başka bir N P C ekleyelim. O da bu olsun. Bu da desin ki bize, resmini de seçelim. Geçiş iznine sahipsin. Yol gösterenin yanına giderek geçiş yapabilirsin. Bu arkadaş bize geçiş iznine sahipsin dedi. Ama herhangi bir işlem yapmadığımız için bu geçiş izni nereye gitti veya nasıl geldi tarzında bir şey göremiyoruz. Bunu da görmek için buradan bir tane Control Variables oluşturuyorum. Şuradan üçe geldim. Geçiş izni dedim ve oluşturdum. Bunun değerini de bir yaptım. Bize dedi ki geçiş iznim bir. Yani geçiş izni açıldı. Şimdi bu yol gösterene geldik. Conditional Branch kullanıyoruz ve buradaki variable bölgesinden geçiş iznini seçtik. Eğer bu değer bire eşitse dedik. Buraya hemen yeni bir tane konuşma penceresi ekliyoruz. Ne diyelim? Geçebilirsin. Apply dedim. OK dedim. Şu an biz sadece geçiş izni bir ise geçebilirsin diyoruz. Geçiş iznimiz olsa bile bu konuşma diyaloğu geçecek. Çünkü geçiş bize bir geçiş izni verilmesi gerekiyor. Bunu sürekli olarak bize dile getirecek. OK dedim. Başlatıyorum. Bu arada burada geçiş izni bir yaptığım için geçiş izni verecek. Yani o diyalog sekmesi gelecek. Merhaba, benim adım Yol Gösteren. Buradan geçebilmek için izne ihtiyacım var. Bitti. Bu arkadaşa geliyoruz. Geçiş iznine sahipsin. Yol gösterenin yanına giderek geçiş yapabilirsin. Geçebilirsin dedi. Tekrar girdiğimizde tekrar aynısını diyecek. Çünkü geçiş iznini biz kaldırmadık. Geçiş iznimiz hala bir bizim. Geçebilirsin diyor ama yoldan çekilmiyor. Bu arkadaşı yoldan çekeceğiz ve yani yoldan çekeceğiz dediğim aşağıya şöyle bu arkadaşı buraya veya buraya alacağız. Onu da şu bölgede geçiş izni bir olan bölgede yapıyoruz. Nereden yapıyoruz derseniz de set movement route'a girdik. Şu üst bölgeden this event diyoruz. Yani sadece bu event'i etkileyecek. Ne diyelim? Move down diyelim, aşağıya gitsin. OK dedim. Buraya gel geçebilirsin dedikten sonra aşağıya geçecek. Hemen onun da örneğini görelim. Yeni oyun dedim. Şu an geliyorum. Merhaba, benim adım Yol Gösteren. Buradan geçebilmek için izne ihtiyacım var. İznimizi almaya gidiyoruz. Geçiş iznine sahibiz. Konuşmaya gittik tekrar. Ve yoldan çekildi. Biz de geçtik. O arkadaşa geri ışınlanmayı eklememiştik. Onu da ekleyelim şuradan.
Geçiş iznimizi alıyoruz. Bize yol verdi. Gittik. Game Progression'a ışınlandık. Ve adam tekrar önümüzde. Geçiş iznimiz olduğu için biz tekrar geçiş izni alarak içeriye geçiş yapabiliyoruz. Bu adam burada koruma gibi düşünebilirsiniz. Bunu nerede kullanabiliriz derseniz de e, kale girişleri veya bir şehrin girişindeki muhafız sizi durdurduğunda işte geçiş iznine ihtiyacım var tarzı bir diyalog içerisinde kullanabilirsiniz. Eğer geçiş iznini bir kereye mahsus yapmak istiyorsak, yani <clears throat> şehre girdik veya buradan ışınlandık, geri geldiğimizde tekrar bir izin almamız gerekiyor tarzı bir şey yapmak istiyorsak da bize bu yol gösterenin event sekmesine giriyoruz. Aşağıya kaydıktan sonra diyoruz ki Control Variables, buradan geçiş iznini seçiyoruz ve değerini sıfır yapıyoruz. Şu an geçiş iznimiz biz buradan geçtikten sonra kalkıyor. Ve geçiş iznimiz bir olmadığı için de bize tekrar izin vermeyecek geçiş, geçişimiz için. Hemen örneğini de görelim. İlk önce bir tane geçiş izni aldık. Geçebilirsin dedi. Geçtik. Tekrar geri ışınlanıyoruz. İznimiz gittiği için şu an biz buradan geçemiyoruz. Buradaki arkadaşla tekrar görüşmemiz gerekiyor. Control Switches. Yanlış yere tıkladık. Control Variables'ı anlatmıştık ve Control Switches bölümümüz var. Bu Control Switches aslında görev mantığını anlatırken yapmıştık. Yatağa git, yatağa yat, kilerden malzeme taşı, kiler görevi, sahil ormanını araştır tarzı şekilde yapmıştık. Şu Control Variables'ı buradan sildim ya da silmeyelim, kalsın. Buraya yeni bir tane karakter ekleyelim. Tipini değiştirelim sadece. Şu arkadaşa diyelim ki hem geçiş iznimiz olsun. Geçiş iznimiz varsa geçiş izni verecek. Bir tane de şuraya oluşturalım. Switch. Diyelim ki buna da sınırsız geçiş izni. Bu arkadaş da geç, e, sınırsız geçiş iznine sahipsin diyor bize. Sınırsız geçiş iznine sahipsin. Yol gösterenin yanına giderek geçiş yapabilirsin. Sınırsız geçiş izni on olduğunda buradan diyoruz ki sınırsız geçiş izni mi? Tabii ki geçebilirsin. Ve tekrar aşağıya kayacak. Sınırsız geçiş izni olduğu için burada kapatmıyorum bunu. Bu arkadaş bize burada sınırsız geçiş izni verecek. Şuradan sınırsız geçiş izni on. Apply dedim, OK dedim.
Sınırsız geçiş iznine sahipsin. Yol gösterenin yanına giderek geçiş yapabilirsin. Geliyoruz. Sınırsız geçiş izni mi? Tabii ki geçebilirsin dedi ve geçtik. Işınlanıyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Bu şekilde geçtik. Control Switches ve Control Variables'ın kullanım e, mantığı aslında aynı. Çok fazla bir fark yok. Control Switches'ta sadece on off değeri yapabiliyoruz. Yani açık veya kapalı diyoruz. Control Variables'ta ise burada değerini bir, iki, üç, dört, beş, altı diye ayarlayabiliyoruz. Bu ayarlama ne işimize yarayacak derseniz de onu da şöyle anlatabilirim. Mesela bu bize geçiş izni olarak bir verdi. Biz burada geçiş iznini kullandık. Sıfıra düştü geçiş izni. Şuraya yeni bir alan ekleyelim. Geçiş izni sıfırsa, sıfıra eşitse. Geçiş iznini bir kere kullandın. Yeni bir geçiş izni veya sınırsız geçiş izni alman gerekiyor. Geçiş iznimiz sıfır olduğu için de burada sıfıra eşitledikten sonra da bize geçiş iznini bir kere kullandın. Yeni bir geçiş izni veya sınırsız geçiş izni alman gerekiyor uyarısı verecek. Biz bunu iki, üç, dört, beş diye arttıra arttıra farklı diyalog pencereleri açabiliriz. Control Timer özelliğine gelecek olursak Game Progression içerisindeki Control Timer. Bu da belli bir süreç başlatıyor. Oyun penceresinin sağ üst ekranında görünüyor. Oradan bir geri sayım süreci başlıyor. Örnek olarak hemen görelim. Şöyle beş saniye dedim. Buna da bir tane karakter seçtim. Sağ üstte gördüğünüz gibi bir süre başladı. Biz sadece süreyi başlattık. Süre bittikten sonra veya süre içerisinde ne yapmamız gerektiği tarzında bir bilgi vermedik. Burada şöyle bir şey ekleyebiliriz. Bize beş saniye veriyor geçiş izni alabilmemiz için ve ardından süre başlıyor. Kontrol timer'ımızı beş yaptıktan sonra buradaki N P C'lerden bağımsız olarak bir tane event sayfası oluşturuyoruz. Ve burada Flow Control'den Conditional Branch'i seçiyoruz. Timer'ı seçiyoruz ve buradan küçük eşit diyoruz. sıfır diyoruz. Eğer timer sıfır veya daha düşük bir süreye gelirse ne olsun? Oyun bitti uyarısı versin bize. Burada dikkat etmemiz gereken buradaki trigger. Bunu paralel yapıyoruz ve oyunla bir ilerliyor. Eğer burada action button kalırsa üzerine gelip tıklamamız gerekiyor. Şuradaki yeni oluşturduğumuz event'in üzerine veya player touch tarzında. Paralel dedim. Herhangi bir resim seçmiyorum çünkü görünmesi gerekmiyor. Apply dedim ve OK dedim. beş saniyelik süre geri saydığında Game Over penceresi alacağız. Yeni oyun dedim. Geri, geri sayımı yapsın.
beş saniye içerisinde geçiş izni almadığımız için Game Over uyarısını aldık. Geçiş izni aldıktan sonra bu sürenin geri sayımının durması gerekiyor. Bunun için de şu iki arkadaşa geliyoruz. Buradan diyoruz ki Control Timer Stop. Geçiş izni alırsak stop diyecek kendisine. Aynısını sınırsız geçiş izni veren arkadaş için de yapıyoruz. beş saniyemiz var. Hemen geldim, bu arkadaşla konuştum. Geri sayım bitti. Ve herhangi bir game over tarzı uyarı da görmedik. Tekrar süreyi başlattık. Bu sefer bu arkadaşa geldim. Bundan izin aldım. Bunda da aynı şekilde süre bitti ve game over uyarısını almadık. Sınırlı süreli görevler ya da etkinlik tarzı bir şey yapılması yapmak istiyorsanız bu özelliği kullanabilirsiniz. Sıra en çok kullandığımız Control Self Switch'e geldi. Burada Self Switch'ten A B C D olarak seçim yapıp yeni bir event sayfası açarak buradan A B C D'yi seçerek genel olarak yeni bir konuşma penceresi açtırabiliyoruz. Bize geçiş izni alabilmen için beş saniyen var diyor. Biz bununla tekrar konuştuğumuz zaman Control Self Switch A olsun çünkü sürekli olarak beş saniye beş saniye almayacağız. Bir kere geçiş izni almamız yetecek bize. Yeni event sayfası oluşturdum. Resmini ekledim. Self Switch A'sa dedik. Süreyi de biraz uzun tutalım. on saniye diyelim. Konuştuk. Bizim on saniyemiz başladı. Tekrar konuştuğumuz zaman geçiş izni almanı bekliyorum dedi bize. Bu Control Self Switch'i de bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Control Self Switch ile buradan değişiklik yaptığımız gibi şu şekilde de bir değişiklik yapabiliyoruz. Yeni bir event sayfası oluşturuyorum. Ve buradan switch veya variable seçeneği seçerek, mesela variable seçeneğini seçelim. Buradan geçiş iznini seçiyorum ve buradan geçiş izni bir ise buradaki pencere diyalogları gelsin diyorum. Buraya da geçiş izni almanı bekliyorum dedim. Buraya da geliyorum. Variable'ı geçiş iznini bir yapıyorum. Geçiş izni alabilmen için beş saniye süren var dedi. Daha sonra beş saniyelik süreyi başlattı ve geçiş izni değerini bire eşitledi. Geçiş izni değeri bir ise de bu sayfaya geçerek geçiş izni almanı bekliyorum uyarısını verdi. Bunu switch üzerinden de sınırsız geçiş izni on ise, yani aktif ise Şuradan yine Control Switches sınırsız geçiş izni on aktif ise bu sayfaya yönlendirme yaparak geçiş izni almanı bekliyorum diyaloğunu devreye alabiliriz. Şimdi biraz daha komplike ama biraz daha düzgün bir geçiş izni sistemi kuralım. Şu arkadaşla konuşmaya girdiğimizde bize desin ki, buradan resmini seçelim. Ardından bizim süremiz başlıyor. yirmi saniye. Biz bu arkadaşla ne zaman konuşursak bu yirmi saniyelik süre sürekli kendisini tekrar edecek. Onun için buraya geliyorum. Bir tane control variable oluşturuyorum. Buradan geçiş izni görevi diyorum. Bunun değerine de bir diyorum. Görevimiz aktif oldu. Daha sonra conditional branch'i seçiyorum. Variable kısmından geçiş izni görevi bir ise diyorum. Diyoruz ki geçiş izni almanı bekliyorum. Şimdi bizim burada yirmi saniye bir süremiz vardı. Bu süre başladı. Geçiş izni görevimizi bir yaptı. Bu görev içerisinde tekrar konuşursak geçiş izni almanı bekliyorum diyecek bize. Buraya geliyorum. Create else branch diyorum. Create else branch'te de bu kısım başlayacak. Şu anki sistemimizde geçiş izni görevimiz olmadığı için bu bölüm başlayacak. Daha sonra geçiş izni görevimiz bir olduğu için direkt geçiş izni almanı bekliyorum diyecek. Süre kendisini sürekli olarak yenilemeyecek. Bunun testini yapalım. Süremiz başladı. Konuşuyorum. Geçiş izni almanı bekliyorum. Ve süre tekrar kendisini yenilemiyor. Buradaki paralel olarak oluşturduğumuz event içerisinde de süremiz bittiği zaman ne olacak? Eğer süre sıfıra eşit olursa ve burada bize bu sefer Control Variables geçiş izni görevinde sıfır olarak döndürecek. bir iken burayı yapıyordu. bir olmadığı için de sıfıra tekrar gelecek ve tekrar bir yirmi saniyelik süremiz başlayacak. Ben bu süreyi şimdilik görmemiz açısından üç saniyeyi düşürüyorum ve örnek olarak bir görelim. Süremiz bitti. yirmi saniyelik süre içerisinde geçiş iznini alamadın. Süreyi tekrar başlatman gerekiyor. Bunun sürekli tekrar etmesinin sebebi buradaki alanın paralel olarak çalışıyor olması. Paralel olarak çalıştığı için süremiz de sıfırdan küçük olduğu için sürekli kendisini tekrarlıyor. Geçiş izni görevi bir ve timer sıfırdan küçükse. Burada geçiş izni görevini sıfıra çektiği için sürekli olarak tekrar eden bir konuşmamız olmayacak.
Süreyi tekrar başlattık. Bitiyor. yirmi saniyelik süre içerisinde geçiş iznini alamadın. Süreyi tekrar başlatman gerek. Süremiz de sıfır olarak sabit. Konuşma tekrar gelmiyor. Tekrar konuşmamız gerekiyor. Süre başladı. Ee, bu arkadaşa da herhangi bir diyalog daha atmadığımız için şu an herhangi bir konuşma penceresi açılmıyor. Bu arkadaşa da gelelim. Diyelim ki Conditional Branch geçiş izni görevi bir ve else branch'ini oluşturalım. Show text, yüzünü seçelim. Geçiş izni alabilmen için süreyi başlatman gerekiyor. Eğer geçiş izni görevimiz yoksa, yani else ise süreyi başlatman gerekiyor diyecek bize. Zaten geçiş izni görevini bir yapan da bize görevi başlatan arkadaş. Eğer birse de geçiş iznine sahipsin. Süreyi de durduruyoruz, geri sayım süresini ve bize bir geçiş izni veriyor. Geçiş izni değerimiz de bir. Süremizi şuradan üç saniyeden arttıralım, yetişemeyiz belki. yirmi saniyeye çıkardım. Daha sonra bize geçiş izni verecek olan yol gösteren arkadaşa gidiyoruz. Onunla da aynı şekilde Conditional Branch'e giriyoruz. Variable kısmından geçiş izni görevi bir ise ve else ise. İlk önce else kısmına bir text atalım. Şu geçiş izni görevi değil. Bunda geçiş izni var veya yok olarak bakacağız. Geçiş izni değerimiz de bir ise geçiş yapabilirsin. Daha sonra bu karakter aşağıya. Bu sefer de yukarı gitsin ya. Hep aşağıya yolladık. Burayla konuşuyorum. Geçiş izni alabilmen için süreyi başlatman gerekiyor. Buradaki arkadaşa gittim. Geçiş yapabilmen için ilk önce geçiş izni alman gerekiyor. Geçiş izni alabilmek için süreyi başlatman lazım. yirmi saniyelik süremiz başladı. Geçiş iznine sahipsin dedi. Süremiz de durdu. Bu arkadaşa geliyorum. Geçiş yapabilirsin dedi. Yukarı gitti. Ve biz de geçişimizi yaptık. Tekrar geri gelelim. Tekrar geçişi iznimizi istedik ve içeriye girdik. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde bu kadar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.